Maskeleme becerinizi ölçmeye devam edelim. Mask tracking tekniğini kullanarak örneğin bir arabanın plakasını sansürleyeceğiz. Yani blurlaştıracağız. Şimdi diyebilirsin ki Premiere Pro'da tracking yok ki. Aslında var. Sen bilmiyorsun. Nasıl yapıldığına hemen bakalım. Timeline alanındaki klibi çoğaltalım. Çoğaltmak için klavyeden alt tuşunu basılı tutalım ve sol mouse tuşu ile klibi yukarı taşıyalım. Şimdi Effect Controls panelinde Opacity'nin altında bulunan Pen Tool'u seçelim ve sansürlemek istediğimiz alanı maskeleyelim. Maskelemeyi daha rahat yapabilmemiz için ön izleme panelini yüzde yetmiş beş oranında yaklaştırabiliriz. Maskelemeyi yaptıktan sonra Mask Feather değerini ortalama yirmi yapalım. Tracking işlemine geçmeden önce ön izleme panelini Fit olarak ayarlayalım. Anahtar ikonuna tıklayalım ve Preview seçeneğinin seçili olduğuna emin olalım. Şimdi Play butonuna tıklayalım. Tracking işlemi başladı. Effects panelinde aramaya Gaussian yazalım. Gaussian Blur efektini aynı klibe ekleyelim. Blurriness değerini ortalama elli yapalım. Şimdi bir ön izleme yaptığımızda istediğimiz sonucu aldığımızı görebiliriz. Sıfırdan ileri seviyeye uygulama ağırlıklı video kurgu eğitim setim yayında. Detaylar için profilimdeki linke tıkla. Maskeleme konusunda ustalaşmaya devam ediyoruz. Diğer maskeleme tekniklerini sonraki videolarda anlatacağım. Bu videoları kaçırmamak için takipte kal.